Evet dostlarım, merhabalar herkese. Çok merak ettiğiniz bir araçla birlikteyiz. O kadar çok yorum attınız, DM attınız ki. Neredeyiz biliyor musunuz bugün? F30 318 dizelle beraberiz.
Evet.
Hikmet kardeşime.
Merhaba kardeşim. Ne yapıyorsun?
Ne haber? Nasılsın adamım?
İyi adam sana ne haber?
Özlediğiniz adam burada.
Merhaba beyler, selam hepinize.
Artık buradayız, tamam mı? Hep beraberiz.
Ya soruyorsunuz hep, abi neden yoksun, nereye kayboldun?
Evet.
Ya profesyonel yapan bir dostumuz var bu işi. Benimki basit kalıyor yanında açıkçası.
Estağfurullah.
O yüzden Okan'la birlikte çekmeye başlayacağız artık. Herkesi de buraya bekleriz. Bu kanalda olacağız artık. Çekeriz bol bol istediğiniz şeylere.
Aynen öyle. Bizim çok eski dostluğumuz var Hikmet'le.
Çok. Tabii ki de. Kardeş artık.
Yani BMW'yi sevdiğin adamım ona.
Aynen öyle. Leon'um vardı.
Leon'dan F30 316i aldırdık Hikmet'e.
Evet.
73 bin ilk sahibinden aldık gidip Sakarya'dan. Bayağı Ahmet abiden bulduk. O İzlerse de selam olsun.
Ahmet abi. İlk sahibi çok güzel bir arabaydı o da.
Onu da ben buldum bu arada.
Evet, onu da Okan buldu 2 dakikada.
Öyle oldu. Daha sonra da artık benim aracı biraz test etti o. Bunu sevdiği için de F30'dan devam edelim dedik.
Evet.
Ve hep Hikmet'in hayali olan bir renk. Ben de kırmızı seviyordum. Kırmızıya biz bindik artık. 4'e geçtiğim için ben renk gözetmeksizin aldım. Ama Hikmet'e bu sefer hem dizel olacak, hem paket olacak, hem de esrar olacak dedik ve bu arabayı aldık. Size anlatacağız efendim.
Buyurun, evet. Şöyle bir arabaya da çalayım ben. Arabamız M-Class 2017 model. Zaten gördüğümüz üzere ön tarafta tek panjurlar var. İşte ledlerimiz falan var 2017 model olduğu için. Zaten M paket tamponlarımız bu şekilde.
Şimdi dostlarım, bu arabada bizim en sevdiğimiz motor bu. b47 motor harikadır. Bilenler bilir. Daha önceki modellerinde yani BMW'de N47 vardı. Bunun 163, 177 ve 184 beygirli versiyonu var. 190 olarak gelen 20 dizellerin tamamında b47 motor var arkadaşlarım. Bu arabada 2017 model ama 318 dizel olduğu için 150 beygirde stokta geliyor. Bizim aracımızda stage 1 yazılım var. Çok sağlam, çok da az yakan güzel bir motordur. Ve ben 2,5 senedir kullanıyorum. Hikmet'in galiba bir sene oldu.
Benim de 9 ay falan oldu. 3 ay sonra kasko geliyormuş. Geçen bakmıştım.
Yani Hikmet'im de yeni. Yani şu motoru gördüğünüzde bu araba 190'lık olsa, 150 beygirde olsa kaputu açtığınızda göreceğiniz manzara budur.
Manzara bu. Farkı ne? 320 dizelde.
Turbo farkımız var.
Turbo farkı var. Turbosu biraz küçük. Enjektörleri biraz az işiyor bunun. Daha küçük enjektör.
Benim arabayla bu birebir aynı motora sahip. Benim aracım 2018 trafiğe çıkıştı. Şimdi 4 ile 3'ü size kıyaslayacağız arkadaşlar. Aynı zamanda F30'daki 318 dizeli tamamen size anlatıyor olacağız. Ne olabilir?
Yani bunlar var. Zaten biz de stage 1 yazılımla bunu 190-200 beygir civarı yaptık. Okan'ın arabası da öyle zaten.
Evet.
Şanzıman yazılımı var bunda. Daha hızlı atıyor, torklu atıyor. O da güzel bir özellik. Ben zaten dizel 6,5 litre yakan bir araba gösteririz biraz sonra.
Aynı
Yanlamalı etmeli, yani yanlamalı etmeli, işte her şeyle birlikte genel ortam 4500 ortamımız demin baktık 6.6.
6. Benimki de 6.7.
Yani kibar bir sürüş tarzı kesinlikle yok. Benim F30'umda 316'da stage 1 varken 11 litreye dolaşıyorum ben. Aynı şekilde dolaşıyorum.
Tabii.
Aynı şekilde gazlıyorum. Bu 6.6. En fazla 7.5 olsa çok sıfırlarsan da.
Yani tüketimi güzel, gücü güzel.
Tüketimi güzel.
Dertsiz bir BMW'ye biniyor olmak çok kıymetli. Çünkü biliyorsunuz artık dolaşan bütün F30'ların neredeyse tamamı benzinli olduğu için 316i ve 320 i7 olarak geldiği için bunlar da N13 kodlu motor olduğu için bilinçsiz kullanıcılar kullandığından dolayı gerçekten ikinci sahibi ya da ilk sahibi neyse bir şekilde üzüyor arkadaşlar sizi.
N13. Evet.
Düzgün ve narin bir motor. Düzgün kullanmanız gereken bir motor. Narin kullanmanız gereken bir motor.
Aynen öyle.
Ama bunlar öyle değil abi, gaddar. Yapıştır. Ya Allah. Koy buradan İzmir'den gaza, tam gaz otobanda burada. Tam gaz İstanbul'a git, ayağını gazdan çek, öyle bir motor.
N13 makinalarda yağ eksiltme, su eksiltme problemleri genelde oluyor. Bunlar ona göre çok güzel. Ben sürekli mesela öteki aracımda açıp işte suyu eksildi mi, işte yağı bir şey oldu mu diye bakıyordum.
Bir stres altındaydık devamlı.
Stres var, problem var. Yani bir şey olmasa bile insan korkuyor. O yüzden bu makineler onlara göre çok iyi. Bir de ben geçen sene Fethiye'ye gitmiştim bu arabayı almadan önce. Ya araba o sıcakta yandı. Performansı düştü. Yazılımlı olmasına rağmen böyle zorlanmaya başladı. Bu direkt yapıştırıyorsun. Sıcak soğuk fark etmiyor.
Yağ sıcaklığı 120'lere geçiyor.
Evet.
Özellikle yaz sıcaklarında ya da arabaya zorladığınızda, atıyorum hafif bir eğimli bir yerde yolda gittiğinizde de bile ısınabiliyor. Ama bizim bu araçlarda maksimum gördüğünüz sıcaklık 100 derecede sabit oluyor. Kesinlikle 1 derece artmıyor.
Aynen öyle.
Bu maksimum sıcaklıktan bahsediyorum. Ve daha düşük, hani 70-80 derecelerde dolaştığımız oluyor. N13'ün dertlerinden bir tanesi şu. N13'te iki periyodik bakım arasında 1-2 litre yağ eksiğinin normal olduğunu söylüyor. Normal değil arkadaşlar. Bak bundan daha önce de bahsettik. Kesinlikle normal değil.
Evet.
Yani pistonunuzda, gömleğinizde mutlaka bir sorun var. Ve normalde beyaz duman atar. Normal stok egzozunuz varsa o dumanı göremezsiniz. Göremediğiniz için aracınız eksilti ama arabada egzoz varsa, komple yapılmış kromsa eğer, o beyaz duman arkadan atacak ve bunu göreceksiniz. O yüzden olabildiğince N13 almayın diyorum size, söyleyeyim. Çok bakımlı olması gerek.
Zamanı geçti artık N13'lerin.
Zamanı geçti.
Alacaksan G20 al benzinli. Alacaksan bunlardan gönül rahatlığıyla alabilirsin.
Aynen öyle. G20 alacaksanız B48 motora sahip. Bu arada F30'ların son versiyonu 330'lar B48 motorla geldi.
Evet.
Bu da bir bilgi aklınızda olsun. Çünkü 252 beygir olanlar biliyorsunuz 328, işte 428 motorlar E20 idi.
Çok güzel.
2000 motor. Ama yeni modellerinde 330'larda 252 beygir geldiği için B48 motor var. Yani G serisindeki motora sahip. Bunu da söylemek iyi oldu. Bu önemli bir bilgi.
Bu güzel bir bilgi. Şimdi istiyorsan yavaştan şu arabayı bir gösterelim.
İki arabayı bir kıyaslayalım arkadaşlar. Şöyle bir genişe çık Eren'cim. Bize bir göster.
Bence bunu bir yandan da bakabilirsin şu taraftan.
Aynen öyle.
Şimdi benim araçta ön tarafta panjur var. Piano Black. Ben çok seviyorum. HR'ın spor yayları var. Bunun üstünde aldığım zaman Eibach Sportline'lar vardı. Çok basık geldiği için ben onları çıkarttım. Benim HR'ları taktım ve arkaya spacer taktım. 1.6'lık. Onun dışında işte cam filmi var araçta. Çok ekstra bir özellik değil.
Bir şey söyleyeceğim. Bunları Hikmet abin kimden öğrenmiş mi sorsana Eren'cim.
Sor sor.
Abi bunları kimden öğrendin peki?
Bunları Okan abiden öğrendim.
Söyle söyle.
Okan kardeşimiz.
Çünkü Okan abisi zamanında yaptı bunların hepsini kardeşimiz.
Çok severiz. Aynen. Yapıyoruz. Güzel arabalar.
Biz bu arada şeyi sevmiyoruz arkadaşlar. Düzgün ve beyefendi duracak. Arabayı kekolaştırmayı biz sevmiyoruz.
Aynen öyle.
Bak gördüğün gibi mesela beyefendi duruyor bak.
Ya abartısız kötü, abartı olmayacak abi bak. Bu 318 dizel olduğu için tek çıkış vardı. Onu çift çıkış yapıp bir difüzör attık. Arkaya spoiler bile yok, ben de sevmiyorum.
Normalde 20 dizeldeki olan egzoz çıkışını koyduk mesela. Ekstra kekolağa kaçmadık arkadaşlar.
Aynen öyle. Ya şu anda bir 20 dizel gibi duruyor aynı araç. Zaten gücü de aynı, şeyi de aynı. Ya bir 20 dizel arkasına yazabiliriz. Onu da sevmiyorum. Ondan yapmadım.
O bile kekoluk. Ya arabamız stok.
Lastiklerimizi yeni aldık. Continental.
Continental Contact Sport 5 var. Bu orijinal ekipman Hikmet'e özellikle bunu almasını söyleyeyim. Biz run flat lastik tercih ediyoruz. Bazı arkadaşlar da diyor niye 19-23 jant takmadık? Abicim biz günlük kullanıyoruz bu arabayı. O yüzden de evet güzel gözükebilir ama bizi normal şartlarda biz bunu araç olarak da kullandığımız için şekilli şükürlü işimiz yok.
Evet.
Bozulmasın, bizi yarı yolda bırakmasın. O yüzden run flat'ı tercih ediyoruz. Çünkü bu arabaların doğası ve yapısı itibariyle run flat'e uygun jantlar dahil. Bunu da ben benim arabanın en paket çevirdiğim videoda jantlarını söylemiştim. Onu da buraya etiket olarak koyarız.
Evet, alakası yok run flat'le normal lastiğin.
Şimdi normal lastik hiç alakası yok.
Ben normal lastik almıştım öteki aracıma. Hankook'un. Abi çok salınım yapıyor.
Evet.
Sürüş dinamiklerini çok öldürüyor.
Aynen öyle.
Bu arabayı alınca Pilot Sport 4'ler geldi üstüne mesela. Virajı vesairesi çok güzeldi.
Ama erken bitti.
Erken bitti.
Şimdi Conti Contact Sport 5 lastiği kullanırsanız, bu da sanki sponsorluk almışız gibi söylemeyelim ama gerçekten arabanın orijinal ekipmanı ve 40-50 bin kilometreye kadar yol yapabiliyorsunuz güvenli normal sürüş yapıyorsanız gayet.
Sürüşüne göre tabii.
Hatta 70 bin kilometre kullanan manyak arkadaşlarıma tavsiye etmiyorum. Yani run flat lastikler maksimum 40 bine bir değişmeli bence. Can güvenliğiniz varsa, <laughs> can güvenliğiniz önemliyse değiştirin. Ama hani 50-60 bine kadar kullanabiliyorsunuz. Şimdi 3 ile 4'ü kıyaslarsak arkadaşlarım, benim arabam da Hikmet'in arabası da lci fakat bendeki farklar, normalde bu arabayı M paket almış olsak bu jantlar geliyor üzerinde. M441 kodlu jantlar geliyor ama benim aracım Sportline'dan M'e çevirme. Bayağı bir uğraştık. Olabildiğince orijinal olmasını sağladım ben bu arabada. Motorları aynı. Birazcık daha geniş, birazcık daha uzun ve birazcık daha büyük bagaja sahip olan bir araba.
Ağırlık merkezi yerde.
Evet.
En önemlisi o. Tavanı daha alçak.
Tavan yüksekliğine bakarsanız benim araba F30'a göre çok daha aşağıda. O yüzden de arkada yolcular için birazcık daha klostrofobik F30'a göre. Birazcık daha dar. Onun dışında yoldaki sürüş hissiyatı gerçekten F30'dan bir tık daha yukarıda olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Güzel.
Zaten şöyle bir test sürüşünü yapacağız. Ben Hikmet'in arabayı kullanıyor olacağım. O benim arabayı kullanıyor olacak. Şimdi ikimiz de iki araba konusunda da zaten tecrübemiz olduğu için objektif olarak ikisinin de size aktarıyor olacağız.
Kesinlikle öyle.
Zaten ilk o da bu farkı anlayacaktır F30'dan 4'e geçtikçe.
Zaten sürdüğüm bir araba benim. Biliyorum zaten sürdüğüm bir araba. Sürüşte de farklar var. Daha yere yakın bir araba. Öyle hani çok çok üst limitlerde. Tabii ki de bunun kaydığı yerde bu araba kaymıyor. Daha iyi tutunuyor.
Kaymıyor, evet.
Öyle bir şey var. Yani çoğu kullanıcı o limite çıkabilir mi? Çoğu kişi çıkamaz.
Çıkmaz tabii canım.
Çıkmaz zaten o limite. Onun dışında limit şeyleri aynı. Bu araba biraz daha hafif bir araba.
Oynamaya
Biraz daha oynamayı seven bir araba bastığın zaman.
Çok fark yoktu ama galiba İko. Kaç kilo vardı ya?
Ya 70-80 kilo civarında var deniyor ama yani o bile böyle çok fark ettiriyor şeyde hani.
Evet. Tabi.
Ya istersen bir fark var.
Arkadaşlar role çıkarken adamlar yakıtı bile fullemiyor biliyorsunuz değil mi? Çeyrek depo.
Aynen öyle.
<laughs> Onu, ulan yakıtın litresini hesaplamayın var yani.
<laughs> Bu arabaların şu güzelliği var. Yarın bir gün dedin ki ben sıkıldım. 150 beygir olarak aldın. Keyif almayacaksın arabadan tabii ki de yavaş gelecek. Stage 1 yazılımını atıyorsun. Saniyelerin ortalama yani 100-200 alamazken araba 28 saniyelere düşüyor. Benim arabamın öyle. DBM verisini atarım Okan'a paylaşır isterse.
Evet, evet.
28 saniye güzel bir değer. Benim 316'yım yazılımla 24 saniyede, 24,5'tu. Ona yakın. Ha dedin ki ben yarın bir gün sıkıldım abi. Arabamın daha hızlı gitmesini istiyorum. Ben rol yapacağım bilmem ne. Ne yaparsın? Turbonu hemen ayarlıyorsun.
Ha, kesinlikle.
30.000 TL bir turbo ayarlanır.
Ama turbo dediğimiz hibrit turbodan bahsediyoruz. Turboyu söküp 20 dizelin hibritlenmiş turbosunu takarsanız hayvan gibi oluyor zaten.
O zaman 270-280 beygir oluyor. Ama biz
Senin bahsettiğin 420 dizel turbosu gibi düşünün. 20 dizel turbosu gibi.
20 dizel turbosunu alıyorsun B47'nin, bu makinenin direkt. Takıyorsun. Tak çalıştır. Enjektörlerini alıyorsun. Miligramı daha yüksek olan. Takıyorsun. Yazılımını atıyorsun Stage 2. Şanzıman yazılımını atıyorsun. Direkt 240-250 beygirleri veren bir makine. Süreleri de 18-19 saniyelere düşüyor.
Ve yani bunu kırabiliyorsanız helal olsun deriz yani.
Yani çok sert kullanan arkadaşlarımız var. Yani abartı kullanan arkadaşlarımız var. Yanlama, drift, gazlama olarak hani.
Ve bu videonun izlenme sayısına göre o hunharca kullanan arkadaşımızı bu kanalda görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Yani zaten o çok farklı sürüyor.
<laughs>
Sürüş dinamikleri çok farklı. 220 dizel bu arada o arabada.
F22.
O N47 motor.
N47 o motor yani hunharca kullanıyor ve gerçekten ama hunharca kullanmak demek hakkını veriyor ve bakımlarını zamanında ve doğru anda yapıyor.
Hakkını veriyor. Evet.
Bu çok kıymetli.
O adam kadar titiz kullanan bir araba adam bu vardır. İşte bu adam vardır, o vardır. İşte ben titiz kullanıyorum elimden geldiğince.
Yani biz gerçekten şöyle bir şey atıyorum 15 binde bir bakım varsa biz 7-8 binde bir yağını değiştiriyoruz ve Liqui Moly kullanıyoruz bu arada. Belli bir zaman sonra Ceratec atıyoruz içine.
Evet.
Ondan sonra mutlaka yağ değişimi öncesi engine flash'ı atıyoruz arabamıza ve engine flash zaten bakım videolarımda benim hepsini görüyorsunuzdur arkadaşlarım.
Temizleyici kullanılıyor her seferinde. Sürüş videosunda çok fazla şey konuşacağız. Ama beyler şimdi bu kanal çok güzel bir kanal. Kardeşimin kanalı diye demiyorum.
Kanalı övüyoruz şu anda.
Biraz takipçilerimiz abone olsun. Biraz takipçimiz artsın. Biraz yorumlar artsın. Biraz istekleri söyleyin oradan. Abi selam deyin ya. Merhaba deyin, buradayız deyin, buluşalım. Ne arkadaşlar kazandık mesela. Benim kanalımda çok insanlarla tanıştım.
Gerçekten.
Selam verdi, buluştuk, denk geldik ettik. Çok güzel olaylar. Like'larımızı atalım. Arabalarımız burada. İstediğiniz videoları çekeriz. Zaten keyif alıyoruz.
Ve merak ettiğiniz ne varsa mutlaka altına nasıl bak 318 dizelin videosunu istediniz bizden.
Sorun abi.
Şu anda sadece görsel olarak paylaşıyoruz ama detaylı olarak inceliyor olacağız arabayı.
Evet. Aynen öyle.
3 ile 4'ü kıyaslıyor olacağız ve sürüş testi yapacağız.
Bir de şöyle bir şey var. Ben şunu söylüyorum. Bu videoya 500 like gelirse bir de rol videosu yapacağız.
Aa evet, yapalım.
O çok keyifli olur. Bir bakarız nasıl gidiyor. Alacak arkadaşlara böyle bir hani önden bir bilgi olur. Bence çok keyifli olur. Bu tarz videolar çeken insanlar yok dostlar bu arabalarla. Çok ütopik arabalarla çeken kanallar var biliyoruz İstanbul'da. Ama böyle hem güzel hem herkes ulaşabileceği hem bizim gibi gerçekten ben arabamı neden öveyim abi yani bak alıyorum satıyorum biniyorum yani malımız diyor övecek halimiz de yok. Güzelse güzel, kötüyse kötü.
Aynen öyle.
Her şeyini söyleyeceğiz. Gel bir arabanın içinde bir göstereyim şöyle.
Hızlıca bir gösterin. Arkadaşlar aracımız M paket zaten biliyorsunuz. Bakın buradan karşılıyor. Zaten Estoril'de M paket olmayan araba yok bu arada. Tamamen Estoril'in tamamı ya 40. yıl M paket M Plus olarak geliyor. Estoril'de da ben Luxury Line paket görmedim. Sportline görmedim.
Kaplatmıştır varsa da.
Ya mümkün değil. Yok abi.
Evet.
Şu an Türkiye'de yok. Bilmiyorum yurt dışında varsa bilemeyiz. Gelişmiş gösterge panelimiz var. nbt id6 Touch var bu araçta orijinalde. Ama mesela koltuk ısıtmamız yok. Ondan sonra F1 vitesimiz yok. Bakıyorum ön park sensörümüz var. Onun dışında geldiğimizde en büyük dertlerimizden bir tanesi bu arabada standart ses sistemi mevcuttu. Hiko ile biz affedersiniz götümüz çıktı ve buna çok güzel bir ses sistemi yaptık. Harman Kardon kapaklarını taktık. Harman Kardon tweeter kapaklarını taktık ama içinde Audiosound ses sistemi var. Kanka sen hızlıca bahset.
Evet.
Bunu montajlarken de çekimini yaptık.
Bunların tak çalıştır sistemleri var. Audiosound'un sistemlerini geldik. Zaten set olarak takılıyor. Tweeter'ı ve şeyi. Bir de arka tarafta tweeter'ı üstünde olan şekli var.
Hoparlör taktık.
Hoparlörü var. Koltuk altı baslarımız var iki tane. Bunlar bayağı kuvvetli. Harman Kardon'u yurt dışında güçlendirmek isteyen kişiler bu sistemi takıyor. Biz de onları taktık.
Yani
Zaten ID altımız var. Ama ilk taktık amfimiz yoktu. Performans alamadık. Ne yaptık abi? Bir amfi yapmak lazım da. Bak burada bir tane SR5.600, bu da Audioson marka 5 kanal.
şurada bir amfimiz var.
1000 wattlık bir amfi arkadaşlar. Bundan 4 kanalı sürdük. Ön kapılar ve arka kapılar olmak üzere. Bir tanesinde 200 watt çıkış yapıp basları verdik abi.
Baslara verdik.
Yani gümbür gümbür çalıyor. Net de çalıyor. Çok güzel. Yani Harman Kardon'unuz yoksa aracınızda yapabileceğiniz en iyi ses sistemi Türkiye'de bu. Ve bunu yapan da çok az kişi var. Türkiye'de bunu çeken yok.
Yok.
Audiosound'lu olarak biz çekeceğiz. Anlatacağız. Videosu da gelecek zaten. Onun da hepsi olacak.
Peki sana soru. Şimdi benim arabada Hi-Fi ses sistemi var.
Evet.
Hi-Fi'nin olsa yaptırır mıydın?
Vallahi Hi-Fi'm olsa pek ellemezdim açıkçası. Çünkü Hi-Fi yeterli bir ses sistemi.
Evet.
Çok güzel. Bunun basları vesaire altta kaldığı için yaptırma gereksinimi duydum. Hep de isteğim vardı bir Harman Kardon olsun. Bu da olduğu için denk gelmedi.
Denk gelmedi. Şöyle bir şey. Bizim önceliğimiz evet Harman Kardon'u ikimiz de çok seviyoruz. Yani sevmeyen bizim etrafımızda yok.
Evet, çok güzel ses sistemi. Hiç laf söylenecek şey yok.
Fakat önceliğimiz arabanın temizliği, motorunun düzgün olması, yürüyenin temiz olması. Yani bu araba hakikaten bu anlamda tamamıyla bizim istediğimiz gibi olduğu için, evet servis bakımlı olduğu için Harman Kardon'u biraz öteledik arkadaşlar.
Evet. Servis bakımlı.
Harman Kardon'un olanı da vardı. Hem fiyatı çok yüksekti hem de temiz değildi. O yüzden biz bu arabayı tercih ettik.
Aynen öyle.
Durum böyle arkadaşlarım.
Bu şekilde.
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki videomuzda bu iki aracın testi olacak.
Evet arkadaşlar, güzel videoları çekeceğiz.
Dikkat edin.
Takipte kalın. Abone de olun dostlarım. Hepinize selamlar. Buralardayız artık. Buradan takip edin. Buradan görüşelim, konuşalım, edelim. Birazcık kanalımız büyüsün. Bu yaz inşallah bir buluşma yaparız İzmir'de. Hep birlikte bir buluşuruz, ederiz.
Evet, çok güzel olur.
Bir şeyler yaparız. Ya güzel etkinlikler yapacağız. Şimdi kanal biraz büyüsün. Ne yapacağız? Mesela bir takipçimizi alıp mesela bir yere gideriz.
Evet.
Bir yemek yeriz, bir turlarız ederiz.
Bunlar önemli arkadaşlar. Bunların hepsini yapıyor olacağız.
Ondan sonra veya bir buluşuruz, bir etkinlik yaparız hep birlikte. Yani güzel şeyler, etkinlikler yapacağız. Takipte kalın, haberdar olun. Çekelim size arabaları, gösterelim. Yakında da bu video atılsın. Bunu izleyin. Yorumlarınızı yapın. Ondan sonra cuma sürüş videolarını da çekeceğiz bu iki aracın. Çok güzel şekilde. Siz de zaten oradan görürsünüz. Sürelerini de alırız, şey yaparız, basarız da. Viraj testi de yaparız. Nasıl hissettiriyor ediyor.
Hepsini çözüyor olacağız.
Keyif alacaksınız.
Şimdi ben biraz dış çekim yapayım drone'la size.
Tamam.
Bu iki aracı keyifle izleyin efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Şimdi dostlar size hava çekimi kısmını yapıyoruz. Biraz havamız karardı. Zor şartlarda çekim yapıyoruz.